Enerji, doğalgaz keşifleri yapıyoruz ama bir yandan da Türkiye ekonomisinin ihracatta en büyük açık verdiği alan enerji meselesi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar mecliste komisyonda konuştu. Bu yıl yapılan 84 sondaj ile 66 milyon varillik yeni petrol rezervi keşfettiklerini açıkladı. Bir de bakanlığın bütçesi konuşulurken 2026 yılını işaret ederek evlere giren doğalgazın yarısının yerli olacağını söyledi. Hadi bekliyoruz, çıksın o doğalgaz, değil mi? Hep birlikte bekliyoruz. Tam da şimdi doğalgaz faturalarını ödeyecekken. Bu arada komisyonda epeyce de bir tartışma yaşandı. CHP milletvekilleri Bayraktar'ı yaz saati uygulaması ile ilgili eleştirdi. Bakın orada nasıl bir polemik yaşandı.
Türkiye'yi enerjide tam bağımsız kılarak kendi kendine yeten bir ülke haline getirmeye kararlıyız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni hafta Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesiyle başladı. Bakan Alparslan Bayraktar komisyondaki sunumunda özellikle 3 ile dikkat çekti. Toplam keşfedilen petrol rezervini açıkladı.
2024 yılında Şırnak, Hakkari, Van başta olmak üzere toplam 84 sondaj tamamlanmış olup bu rakamı yıl sonunda 100'e çıkaracağız. Bu sayede 66 milyon varillik yeni rezerv keşfettik. Önümüzdeki yılda 143 arama sondajı yapmayı hedefliyoruz.
Yerli doğalgaz keşfinde tempoyu 2026'da artıracaklarını söyledi. Türkiye'nin kendi kendine yetebilmesi için bir eşiğin daha aşılacağına dikkat çekti.
2026 yılında üretime alacağımız bu platform ile birlikte günlük üretimimizi 20 milyon metreküpe çıkaracağız. Yani hanelerimizin yarısının gaz ihtiyacını kendi gazımızla sağlamış olacağız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sakin başladı. Sesler yükselmedi. CHP'li vekiller eleştirilerini kalıcı yaz saati uygulaması üzerinden yöneltti.
Aynen. Siz de dertlisiniz yani Sayın Bakan. Sayın Başkan, Sayın Bakan da bu yaz saatinden dertli. O nedenle bu kış saatini değiştirmemiz lazım.
Veliler soruyor, çocuklar soruyor, uyanamıyoruz, kahvaltı yapamıyoruz. Sayın Bakan bizi ne zaman görecek diyor.
Sayın Berat Albayrak mirası bu.
Bakan Bayraktar diğer milletvekilleriyle selamlaşırken CHP'li Veli Ağbaba bu kez de İsrail'e petrol sevkiyatı iddiasını gündeme taşıdı.
Siz bu İsrail'e gönderilen petrolden rahatsız değilsiniz herhalde. Azerbaycan resmi sitesinde yazıyor. Hala İsrail'e petrol göndermeye devam ediyorsunuz Nilgün Hanım.
Bakan Bayraktar sunumunda Akkuyu Nükleer Santrali'ne ayrı bir parantez açtı. Türkiye'ye kazandıracaklarını tek tek anlattı.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali tümüyle devreye alındığında Türkiye'nin elektrik ihtiyacının %10'unu karşılayacak ve yıllık 7 milyar metreküp doğalgaz ithalatı ile 35 milyon ton karbon salımını önleyecektir.
Bu yaz saati meselesi epeydir tartışılıyor. CHP'li milletvekilleri yaz saati uygulaması nedeniyle Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'ı eleştirmişler. Çocukların okula erken gitmesinden yakınmışlar. Aslında bu konuda bir düzenleme yapıldı. Çocuğu olanlar belki bana hak verecekler. Kararlar okul yönetimlerine bırakıldı. Ben de bunu yeni öğrendim. Benim yeğenim de ilkokul 1. sınıfa başladı bu sene. Karanlıkta ders yapmasınlar diye başlama saatini sabah 8'e çekmişler. Fakat bunun bir sonucu olmuş. Okulda sabahçı ve öğlenci öğrenciler olduğu için ders sürelerini kısıp 35 dakikaya düşürmüşler. Hani size az önce bir OECD'nin eğitim raporundan bahsetmiştim ya. O raporda şöyle bir madde de var. Türkiye'deki ders saatlerinin azlığına dair bir bölüm koymuşlar. Diyorlar ki gelişmiş ülkelerde ilkokul öğrencileri ortalama mezun olduklarında toplamda 4561 saat ders görüyorlar. Türkiye'de ne kadardır sizce? 2880 saat. Yani gelişmiş bir ülkede bir çocuğun aldığı toplam saatin yarısı kadar eğitim görüyor bizim çocuklarımız. Şimdi bir de okula erken gitmesinler diye kısaltılan ders süreleriyle daha da az eğitim görecekler. Yani bir yeri yapalım derken diğer tarafı bozuyoruz.